Selam arkadaşlar.
Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi karakterimizi seçtik ve oyunumuza başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Evet, %100 oldu.
Açıldı. Efsanevi karakter Surge'üne.
Şimdi düşmanlarla savaşma vakti.
Alın.
Vur onu Poyraz, vur vur. Poyraz hadi hadi vur. Sen çok güçlüsün, vurmalısın.
<laughs>
Poyraz dikkat et düşmanlara.
Gol attık.
Ve kazanıyoruz.
Yok. Ben birazcık çakallık yapacağım. Klon koymuş. Uy.
Harikasın. Tek başına bir sürü düşman yendin. Vur onlara Poyraz.
Allah. Yandım. Gülmez oldu.
Bir ve başla.
Bir buçuk sene kadar. <laughs> Söz kalan. Ama ultim doldu.
Aa, olsun. Bir sonrakine daha güçlü geleceğiz.
Gol yedik. Eğer süre biterse ayağı boşalıyor.
Bu sefer çok odaklanarak oynamamız lazım.
Ultim var. Biyum. Allah.
Düşmanlara ölüm ama düşmanlar bize vurdu. Neredesiniz düşmanlar? Nerede? Nerede? Poyraz sizi yenecek.
Aksesuar bastım. Lemon sıfır.
Düşmanlar geliyor, hazır ol kanka.
Gol gol gol.
Vur. Kanka.
Aşağıdaki ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Lütfen kazan.
Öldüm.
Aa, 3, 2, 1, başla.
3 kere öldüm. Bir ve Dolmabahçe.
Hadi kanka, güçlenmiş bir şekilde başlamalısın.
Hadi.
Vurdun onlara ve devirdin. Vur kanka, vur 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 kanka. Kazanacağız. İnanıyorum.
O da ayı mı? Akıllım.
Çok başarılı hareketlerim var kanka. Vur düşmanlara kankam.
Yine öldüm.
4, 3, 2, 1 ve 0.
Ana haya boşalıyor.
Tekrar oyna kanka.
Gelen biliyor. Hızını hızını. Çıksın lan oğlum oğlum oğlum.
Düşmanları... Ama bir sürü düşman var. Yapacak bir şey yok.
Efsanevi karakter Surge kaldı. Lan gol yiyor. O da ben topu tutmadım.
En iyi yan Griff'teymiş. Bu sefer ben Leon alacağım. Hı. Arkadaşlar bu arada 23 abone olduk. Daha yeni video çekiyorduk.
Abonelerimiz hızla artacak. Takipte kalın. Evet Poyraz.
Alın, alın.
Düşmanlarla çok iyi savaşıyorsun kanka.
Bu sefer de daha güçlü kalırdık. Alın. Baz öldü.
Her like bize bir güç olsun arkadaşlar.
İyi, iyi ki görünmez gücüm geldi.
3, 2, 1, 0.
İyi ki görünmez gücüm geldi. Gel lan buraya. Ne diyorsunuz? Gel lan buraya. Gel lan. Lan. Ben Nite'yi öldürdüm. Ben Nite'yi öldürdüm. Lan doyun doyun. Adamlar koruyor. Ya En Primo sen orada ne yapıyorsun? En Primo yüzünden öldük. Ben kendi kolumu çağıracağım. Gel lan hadi. Oha! Ayısı bile hayatta kaldı Nita'nın. Hop bele. Eski
Düşmanlar her yerden çıkıyor.
Oy.
Ama
<laughs> Lan aha, aynandan öldüler. İlk önce biz öldük, sonra biz öldük. Öyle böyle öyle böyle bir şeyler oldu. Kalın. Nita burada mantıklı oynadı. Ya da ben kötü oynuyorum. Hop beley. Ne oldu?
Çok iyi ilerliyorsun, evet.
Dur bir dakika. Lan lan gol yiyoruz. İnternet. Gol yedik. Bu sefer ben oynayamayacağım acaba. Aa, ama görevim bitmiş. Bu sefer en maske amacım olduğunu görüyorum lan. Açma video. Karşı takımı Mo'ya mı kalmış? Biz onu hayatta öldürüyoruz.
Oo, çok güzel renkler. <laughs>
Aa. Lan meteor fırlattı. Meteordan kaçalım ki.
Hepsini yenebilirsin. Poyraz, sana güveniyorum.
Yok ya, Mo'yu nasıl yeneceğim?
Bunu bence başarabilirsin.
Minik fare ama yine de güçlü.